Çek bari, nasıl olursa olsun.
Ben, ben arkasına direnin. Dur dur. Şu, şura, şu tarafta. Ya da şekeri verirken şöyle bir al bakalım.
Ha.
Herkes şeker alsın burada.
yetmiş milyon insan, insan izliyor ona göre. yetmiş milyon insan.
Ne yetmiş milyonu? altı milyar insan izliyor.
La getirsene la.
Nereye çekin lan?
Lan lan lan.
Seni çekiyorum şu an.
Burayı çek. Böyle yan yana direnek dur.
Öte git, öte git. O tarafa.
Şeref.
Kolu at, kolu at.
Yeri gel bilsene tüm dünya izliyor.
Şöyle karşıdan alabiliyor musun? Karşıdan al.
Ha hele ha.
Şöyle.
Ali Ercan.
Cümleten hoş geldiniz. Buyurun. Gör şeyini, şekerimizi alın. Gel sen. Muhittin gelsene. Niye yan yan duruyorsun? Hoş.
Vay ya baba ya oğlum. Bu ne bayramı? Şeker Bayramı.
Bayramı mübarek olsun Emin abi.
Baba.
Lan şeker bayramı değil mi bu?
Öyle ya, doğru ya.
Senin gibi baştan biri bu. Her gün şeker dağıtırım. Hadi de.
Herkesin bayramından mübarek olsun.
Sizlerle var sen seyret.
Ya.
Şeref şeker al.
Gel oğlum.
Arif. Bak bütün millet ne diyor bak.
Ne diyor?
Var olsun diyor. Akşam bir tavşan yedirmedi diyor.
Allah razı olun, sağ olun. Hepiniz de hoş geldiniz.
Ben Salih abi hoşladım.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol. Bravo!
Onu kim niye çıkarttınız ki ya? Koy lan çıkarttın ya.
Gel gel. Mıstık.
Nasıl anlattın? Yok yok değil.
Ya Lokumu getir fındıklı.
Allah sizden de razı olsun.
Gözleri yiyin yavrum, sağ olun, Allah razı olun. Allah ömür versin.
Fındık. Fındıklı lokumu getir. He?
Lokum yok.
Ya bırak, İsmail kuru kuruya mı gelmiş? He?
Çok sağ ol Şeref. Bayram mübarek olsun. Allah ömrü uzun versin.
Ha, Şeref.
Çok sağ ol. Allah her daim bugüne getirsin.
İsmail abi getir getir bunu mu getirdi ya?
Allah ömür versin, Allah razı olun. Çok sağ olun, Allah razı olun.
Açma lan kapıyı.
Gözleri yiyin gözleri.
Getir bana.
Hadi sen.
Nereye?
Muhammed'e canı.
Önden ben gidiyorum ha. Yolu ben açayım. İsmail gel. Oğlum ben girdim oraya. Lokum bileydim.
Beni çek beni. Beni çek beni.
Evet beni çekme Şeref.
Tamam lan seni çekmiyorum.
Şeref abi beni çek Şeref abi. Oğlum.